Herkese merhaba. Bugün size böyle şey yapmayı öğreteceğim. Şey yapmayı derken yani anladınız herhalde. Şimdi ilk önce şeye giriyoruz, tamam mı, şeye? Ondan sonra şuradan istediğimiz bir fotoğrafı çekiniyoruz. İki tane çekindim. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şöyle iki tane. Ay, bu çok güzel çıkmış. Neyse. Ay, bu ne? Pardon. Onun aynısını yapacağız işte. Şimdi ay pardon. Fotoğrafa gireceğiz. Şu kaleme basacağız. Şu yüze basacağız. Şuradaki etiketler kısmına basacağız. Şuradaki galeri kısmına basacağız. Şuradan artıya basacağız. Ve istediğimiz bir fotoğrafı yanına koyabiliriz. Şunu koyacağız. Bunu istediğim bir şekilde alabiliyorum. Ben yıldız almak istedim. Sonraki diyoruz. Sonrakinde ise bir renk seçiyoruz. Sarı olsun. Yok, mavi olsun. Sonra fullüyoruz. Sonra çizime basmak istiyorsanız basın, ben basmayacağım. Tamama basıyoruz. Sonra istediğimiz bir yere yerleştiriyoruz. Tamam. Ve sonra fotoğrafımızı kaydettik mi? İşimiz bitiyor. Fotoğrafımızı kaydettiğimiz anda buradan çıkıp bakabiliyoruz. Böyle bir şekilde alabiliyor. Ay, bunu boş ver. O zaman bye.